Sevgili Kaptan.
Şimdi hepinizi geçeceğim.
Koş bebe, koş Dudu. Tutu bizi yakalayacak.
Kimse beni yakalayamaz bir kere.
Çok yoruldum.
Ay, vallahi ben de. Ama böyle iki elini yana açıp ay ay özgürce koşmak çok güzel.
Bence de. Özgür kuşlar gibi uçtuk sanki. Ay çok güzeldi. Kendimi koşunca, böyle hareket edince çok iyi hissediyorum. Ben de, ben de.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Şuşu.
Aş, merhaba.
Merhaba Şuşu.
Ay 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 ay.
Çok yoruldum.
Nefes nefese kalmışsınız.
Biraz da bu kırlarda, bu tepelerde koştuk ya Şuşu. Ondan.
Ha, ne güzel.
Böyle koşunca biz kendimizi çok iyi hissediyoruz. Neden Şuşu?
Hmm. Bedenimiz hareket etmeyi, yürümeyi, koşmayı çok sever çocuklar. Yani koşmak da aslında bir çeşit spordur.
Aa, spor bedenimize sağlık veriyor değil mi Şuşu?
Evet canım. Sağlıklı olduğumuzda da kendimizi çok iyi hissederiz.
Peki aklımızı, düşüncelerimizi, düşlerimizi nasıl mutlu edebiliriz Şuşu?
Ha, çok güzel bir soru Tutu. Bunu düşünüp sorguluyor olman ne güzel canım.
Aa, bu sorunun yanıtını ben de çok merak ediyorum.
Ben de. Ben de.
Peki, şimdi bir düşünün bakalım. Aklınızın, düşüncelerinizin, düşlerinizin çok mutlu olduğu bir an anımsamaya çalışın.
Ben buldum.
Ha?
Aa.
<laughs> Harika, merakla dinliyoruz seni Tutu. Nedir?
Ben en çok piyano çalarken düşlerimi, düşüncelerimi mutlu ve özgür hissediyorum. Çünkü onu çalarken sanki müziğin içine giriyorum. Ben de onun bir parçası gibi oluyorum Şuşu.
Ha, harikasın Tutu. Ne kadar güzel anlattın kendini.
Aa, sen ne güzel piyano çalıyorsun Tutu.
Sağ ol Pepee.
Ne güzel. Ben de buldum Şuşu.
Aa.
Aa.
Seni dinliyorum bebe.
Benim düşüncelerim, düşlerim en çok kendimi, yani hissettiklerimi çok iyi anlatabildiğim zaman mutlu oluyorlar. Ben galiba kendimi en iyi şiirlerle anlatabiliyorum. Vay, şiir mi?
<laughs> Harikasın bebe.
Mutlu bir gündü seni gördüğüm an. Kapının ardında elinde bir tost ve süt. Onu yemeden giderim diye endişeliydin. Bense seni mutlu görmek için dünyaları bile yerdim.
Aa, ne güzel bir şiir bu bebe.
Sabah annemi görünce yazmıştım bu şiiri.
Harika bir tanem. Çok güzel ifade ettin kendini. Şiir de olağanüstü bir sanattır.
Sanat mı?
Evet canım.
Aa,
Sanat ne demek Şuşu?
Sanat her insanın kolay kolay fark edemediği, etrafımızdaki önemli ayrıntıları fark etmek ve bu fark ettiğimiz şeyleri güzelliklerle başkalarına anlatmaktır diyebiliriz çocuklar. Bunu yapana sanatçı denir. Bu ayrıntıları sanatçı kendi duygularını da katarak notalar yoluyla anlatırsa müzik eseri, renkler yoluyla anlatırsa resim, kelimelerle anlatırsa şiir, öykü, roman gibi
Oo.
Aa!
eserler ortaya çıkar. Bu eserleri dinleyen, gören, okuyan kimseler yaşamdaki bu ayrıntıları sanatçı sayesinde fark eder ve yeni yeni duygular keşfeder. Çünkü sanat insanı yeni duygularla tanıştırır, farklı düşünmesini sağlar. Sanat insanca duygularla yaşamak ve bu duyguları paylaşmak için çok değerlidir çocuklar.
Aa, sanat harika bir şey o zaman. <laughs>
Bence de.
Bence de. Bence de.
Aa, ben de düşlerimin ve düşüncelerimin en mutlu olduğu anı buldum Şuşu.
Ha, çok merak ettim. Nedir Pepee?
Ben en çok birisi bana kitap okurken mutlu ediyorum düşlerimi ve düşüncelerimi. Hatta kitabı biri bana okurken düşlediklerimden öyle mutlu oluyorum ki aklımdan bir sürü değişik değişik öyküler geçiyor. Yazmayı öğrendiğimde ben de öyküler kurup yazmak istiyorum Şuşu.
Pepee büyüyünce yazar olacak yani. He, çok güzel.
Bence de çok güzel.
Evet, neden olmasın bir tanem? Tabii ki yapabilirsin. İyi bir yazar olmak için önce çok iyi bir okur olmanı, yani çok çok kitap okumanı öneririm tatlım.
Tabii. Bak bir öğreneyim ben okuma yazmayı, neler yapacağım.
Hmm. Hadi bize bir öykü yazsana Pepe.
Aa tamam. Hmm, hmm, başlıyorum.
Çok heyecanlandım.
Ben de. Dinliyoruz seni Pepee.
Zamanların birinde çok aksi bir kaptan varmış. Gemiye kullanan kişiye kaptan denirmiş. Bu kaptan çok asık suratlı ve biraz da sinirli bir kaptanmış. Kaptanın gemisinde çalışan diğer denizcilerse kaptanın aksine çok güler yüzlü, çok sevgi dolu denizcilermiş. Hem işlerini çok iyi yaparlarmış hem de yaşamdaki güzellikleri bilir, yaşar mutlu olurlarmış.
Aa bakın güneş ne kadar güzel bugün.
Evet denizci be. Bugün güneş her zamankinden daha güzel gerçekten.
Bakın şurada da bir tane yunus balığı sürüsü geçiyor. Ne kadar güzeller, şunlara bakın.
Evet, çok güzeller. Denizin mavisi, bulutların beyazı.
Aldığımız hava bile harika.
Kaptan yaşamdaki böyle küçük ama insana mutluluk veren bazı ayrıntıları pek göremiyor, görene de pek bir sinirleniyormuş. Ne yapıyorsunuz burada? Yunuslara, güneşlere bakacağınıza işinize bakın. Hadi bakalım hadi.
Hmm.
Bizi hiç anlamıyor.
Gerçek hayatta da böyle aksi kişiler var değil mi Şuşu?
Evet canım, elbette var.
Ay ben bu aksi insanların hepsini bulup onları tek tek gülmeyi öğretmek istiyorum Şuşu.
<laughs> Ne güzel olur canım.
Hadi Pepee devam et.
Ha, tamam. Gemiciler günlerdir denizde yol alıyorlarmış. Çok çalışıp çok yorulmuşlar. Dinlenme vakitleri gelince üçü bir araya gelip iyi vakit geçirmeye karar vermişler. Denizci Tu çok iyi piyano çalabiliyormuş.
Bu benim kendi bestem. Adı da Denizci Bir Başına.
Aa, demek bizim denizci arkadaşımız besteler de yapıyor. Ne güzel.
Seni dinliyoruz Denizci. Hadi çal.
Bu ne gürültü? Bu sizin dinlenme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Diye denizcilere kızmış. Denizci B artık dayanamamış.
Ne zamandır hep sustum. Ama artık susmayacağım. Çünkü sen de insansın. Ve insana ait güzelliklerden mutlaka anlarsın.
Bu ne demek şimdi? Hiçbir şey anlamadım ben.
Denizci Bey doğru söylüyor. Artık senin de müzikten hoşlanmayı, etrafındaki güzelliklerin ayırdına varmayı, durup düşünmeyi, düşlemeyi.
Bunlarla gülümsemeyi öğrenme vaktin geldi kaptan.
He, nasıl yani?
Sen de yüreğini özgür bırak. Sanatla dolsun hep parlak parlak. Görmeyi dene, düşün benimle. Sevmeyi dene, sor sor bir kendine. Görmeyi dene, düşün benimle. Sevmeyi dene, sor sor bir kendine. Evet kaptan, sen bir insansın. Duyduğu her sese aldanmayansın. Doğaya bak, şu güneşe, geceye, aya. Bir kuşun yavrusunu nasıl doyurduğuna da. Sevgi dolu bir insan var içinde. Hadi tut elimden. Çıkar getir her neredeyse. Sen de yüreğini özgür bırak. Sanatla dolsun hep parlak parlak. Görmeyi dene, düşün benimle. Sevmeyi dene, sor sor bir kendine. Görmeyi dene, düşün benimle. Sevmeyi dene, sor sor bir kendine.
Evet, aslında size özeniyorum. Gülmeyi nasıl beceriyorsunuz? İnanamıyorum. Belki bilsem yolunu ben de denerim, gülümserim diyorum.
Çok kolay kaptan. Bak şimdi bize. Başına gelen iyi olmayan şeyde bile derin bir nefes al. Sonra şöyle bir gülümse. Hadi lütfen sen de Görmeyi dene, düşün benimle. Gezmeyi dene, sor sor bir kendine.
<laughs> Başardım, başardım. <laughs> Sonunda sevgisiz ve aksi kaptan da gülmeyi başarmış. O günden sonra kendini çok daha mutlu hissetmiş. Artık sevgisiz kaptan da diğer denizciler gibi sevgili bir kaptan olmuş.
Ha, yaşasın. Harika bir öyküydü abi.
Evet Pepee, gerçekten ben bu öyküye bayıldım.
Ben de. Aa Dudu ne oldu?
Ben bir türlü bulamadım. Düşlerimin, düşüncelerimin en çok mutlu olduğu anı.
Aa, İyi düşün tatlım, mutlaka vardır.
Aa.
Buldum, buldum. Ben en çok bale yaparken mutlu oluyorum.
Buldum, buldum.
Harikasınız.
Yaşasın. Yaşasın. Wow. <laughs>